Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm Halim amca. Halim amca.
Geç Halim amca.
Vefa Destek Grubu'ndan geliyoruz. Vefa Destek Grubu'ndan geliyoruz. Senin bir tansiyonunu ölçeceğim. Sana yemek getirdik. Tamam mı?
Evet, sağ olun.
Bizi kabul eder misin?
Kömürlerini de getirdik, aşağıya bıraktık Halim amca.
Kömür de getirmiş.
Evet.
Getirdik getirdik.
Dur, ben senin bir ateşini ölçeyim önce. Tamam mı?
Halim amca, Ramazan ayı boyunca senin iftarda yemeklerine gelecek, tamam?
Bir de şeyini de.
Kaymakamlığımız yemeğini de verecek. Ramazan ayı boyunca 30 gün boyunca yemeğin de gelecek sana, tamam?
Sağ olun.
Var mı herhangi bir şikayetin Halim amca şu an?
Kulaklar biraz.
Yan yatırın buraya.
Çıkartmanıza gerek yok.
Çıkar çıkar.
Çıkar, çıkar olur mu canım?
Çamura bak.
Biraz olur çıkar.
Abi şöyle git ileriye doğru. Git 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 git. Yere bırak. Bırak yere. Bırak yere. Yere bırak.
Bırak.
Bunu kaldır. Çek abi. Çek.
Çekerler mi?
Kaldır bak şimdi. Hadi içeri gireyim mi yavrum?
Az kaldıracağım arkayı.
Dur abi dur. Ben abi abi. Dur abi ben zorlayayım ya. Bıraksana orayı. Sen babanın yanına geçsene.
Dur Halim amca.
Bir açıklama yapılmamış. Öyle olsa derlerdi tek seferde.